Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yine bugün bilgilendirici bir videoyla sizinle birlikteyim. Ee, yine yorumlara göre tabii ki hareket ediyorum. Bir yorumda arkadaşım diyor ki oradan arsa almak istiyorum, toprak almak istiyorum, ev almak istiyorum. Hmm, Prosedür nedir? Olabiliyor mu? Mümkün mü? Bunu öğrenmek istiyor. Öncelikle ben konuya şuradan giriş yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben hep olumlu yorumları cevaplıyorum. Ee, bazı olumsuz yorumlar da var. Yani Ee, özellikle e, Melih Bektaş kardeşimin videosunda tanındığım için orada videoda e, esrar içtiğimi söylüyorum. Tabii çoğu yorumda abi oraya içmeye gitmiş, sırf oraya ondan iltica etmiş, işte sırf alkol, fuhuş ve uyuşturucu için gitmiş falan. Ya arkadaşlar ya Allah aşkına. Dünyanın her yerinde buna ulaşabiliyorsunuz. Yani idam cezası olan ülkelerde bile her şeye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeter ki paradan haber var. Şimdi zaten Türkiye'de e, ben rahattım. Burada da rahatım. Fark etmiyor. Yani alkolümü de içiyordum, onu da içiyorum. Ama burada tabii ki daha farklı, daha rahat. Şimdi mevzu şu arkadaşlar. Ben şifa niyetine içiyorum. Şimdi bu beni geri zekalı yapsa bu videolar izlenmez ya da bu kadar insan e, benim için güzel övgülerde bulunmaz. Yani her şeyin fazlası zarar. Suyun da fazlası zarar. İç bakayım on litre, yirmi litre su ne oluyor sana, çatlıyorsun. Her şeyin fazlası zarar. Kararında güzel, her şey kararında güzel. Neyse önden böyle bir açıklama yaptım. Hemen mevzuya dönüyorum, arsa mevzusuna. Arkadaşlar buradan Kamboçya'dan yabancılar arsa, toprak alamıyor. Vermiyorlar kardeşim. Satmıyorlar, anladım. Yani e, yasak. E, apartman dairesi, kondo dedikleri. Yani e, benim İngilizcem biraz zayıf ya, affedersiniz. Hani işte gelişiyor gitgide gitgide ama condominium diyorlar galiba. Kondominium diyorlar. Yani o, o dairelerden satın alabiliyorsunuz. Onun da şartları var. Yani en üst kat alamıyorsunuz mesela. En üst kat Kimerli'ye ait. Zemin kat da alamıyorsunuz, giriş kat. Orada Kimerli'ye ait. Yani bir binanın yüzde yetmişini e, yabancı bir vatandaşa satabiliyor Kimer vatandaşı. Ama dediğim gibi en üst kat ve zemin giriş katı maalesef e, satamıyor. Böyle bir yasak da var arkadaşlar. Bakın ben bildiklerimi aktarıyorum ha. Yani ben ansiklopedi <laughs> değilim, ne bileyim ben yapay zeka değilim. Yani ben burada yaşıyorum, bana öğrendiklerimi aktarıyorum size, bakın. Ondan sonra vay efendim oradan bana sataşanlar falan olacak. Vay bilmeden konuşuyorsun carttır curttur. Varsa yanlışım yorumlarda belirtin abi, şurada bir yanlışım var carttır curttur diye. Ben de oradan bakayım ki ay eyvallah kardeşim, ben de öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim, birbirimize yardımcı olduk misali. Öyle takılırız yani. Onun harici arkadaşlar yani e, doğrudan toprak ve arsa alamıyorsunuz.
Ee, şöyle bir şey var aslında. E, no mine, no mine agreement denilen bir sistem var. Benim <laughs> İngilizce var, ben telaffuz edemeyebilirim. Affınıza sığınıyorum. Siz oradan anlayın. Nomine agreement. Artık açılımı e, bilmiyorum ne olduğunu ama bu e, yabancı bir kişi e, bir Kimerli ile anlaşma yaparak e, onun üzerine e, arsa alabiliyor. Ya da e, toprak alabiliyor. Şöyle e, noter huzurunda anlaşmaya varılıyor. E, tapu Kimerli'nin üzerine görünüyor ama e, bütün yetkiler sizin üzerinizde. Yani yine tamamen sizin olmuyor. Ya da şöyle bir örnek vereyim. Buraya geldiniz, evlendiniz. Bir Kimerli ile evlendiniz. Resmi olarak evlisiniz. Bir toprak satın aldınız. Boşandığınız zaman bu toprak gidiyor arkadaşlar. Ee, eski eşiniz olduğu için artık eski eşinize kalıyor. Alamıyorsunuz. Ee, konuya tekrar geri dönüyorum. Noter huzurunda anlaşma yapıyorsunuz. Dediğim gibi bazı yetkiler size ait oluyor. Bu şekilde alıyorsunuz. Ee, bir de tapu türleri var arkadaşlar. Ee, buraya ben not düştüm. Hard, hard title, bir de soft title var. Ee, hard title e, resmi tapu. Soft title yerel yönetim tapusu. Yani bu iki e, tapu türüne de dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi hangisi iyi diyeceksiniz? Tabii ki adı üstünde resmi tapu, değil mi? Yani ne oluyor? Hard title oluyor. Yani e, hard title e, tapusu almaya çalışın arkadaşlar. Amacınız bu olsun. Resmi tapu olsun. Yerel yönetim değil de. Onun harici aktaracaklarım bu kadar. Ee, daha fazla sormak istediğiniz, kafanıza takılan ya da benim şu anda aklıma gelmeyip de söyleyemediğim bir şey varsa tekrar yorumlarda belirtin. Yorum, cevap, yorum, cevap. Müsait oldukça zaten video çekiyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.